Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün işaret parmağımızla yüzük parmağımız eşit ise, özellikle dünden bu yana soruyorlar zaten. Bunlar garantici insanlardır. Ya bu parmakların şöyle düz tuttuğu zaman şu ikisi eşitse bunlar garantici. Yani sabah 8'de işe gideyim, akşam 5 olsun evime geleyim. Başka bir şeyden uğraşmayayım diyen insanlardır. Yani her şeyi garantiye almak isterler. Yani ev alacak, araba alacak, bir şey alacak. Yani çok temkinlidir. Zaten bunlar yatırım da yapamazlar. Veya yatırım yapsalar da batarlar zaten. Yani altın aldılar. Altın yükseldi. Biraz düşse hemen geri satarlar. Yani en büyük zararı yapan bunlar. Ya bunların biraz daha dibini görmeleri gerekiyor. Yani tekrar söylüyoruz. Yani bir iş yapacaklarsa atıyorum günlük paramı alayım, aylık paramı kazanayım. Etlisine sütlüsüne karışmayayım. Yani bir şirket kurmayayım. Anlatabildim mi? Yani çok yüksek hayalleri olan insanlar değil. Sabah işime gideyim, akşam evime geleyim. Memur olur. Ondan sonra bir işletmeci olabilir. Ama küçük işletmeci. Çünkü büyükleri de şey yapamazlar. Bunlar çok sabırsız da olurlar.